Açıldı mı bu arada? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız.
Brawl Pass niye uzatıyorsun?
Ay, yarın inşallah Ban Bed Bazı da alırız. Ay, ay inşallah uğurlu gelir.
Kutuları açalım mı?
Açacağız zaten. Of. Brawl Pass.
Işığa bak, hiç almamıştım.
Aynen. Şimdi 33 kutum var. Arkadaşlar bu arada of, yeni görevler geldi. Evet, şimdi önce bir sörfçü Carl'ımızı alalım. Yanımda bu arada Nar oyunda var.
Mega kutuyu ben açacağım.
Hayır, ben açacağım.
Tamam benim.
Aldım.
Çıkmayacak. Dostum ne dedim? Ne dedim?
Arkadaşlar bu arada sabah bu hesapta çıktı.
Ben tahmin edebiliyorum. Büyük kutu.
Mega kutuları sonda açacağım. Bırakalım.
Büyük kutu aç. Çıkacak. Ay çıkmayacak. Şaşırdım yanlışlıkla. Ağzım döndü.
Bu arada buzu sonda alacağım.
Çıkmayacak.
Keşke bir tane çıksın ya. Megaları sonda açacağım.
Bir tane aç. Benim. Neyse Tamam bir tane bunu ben açayım.
Megaları sonda açacağız.
Belki şanslı olur. Dinleyen var mı yok?
Allah'ım inşallah karakter çıkar ya.
Çıkmayacak.
Ha, Eren bir kere de ağzından hayırlı bir şey çıksın.
Çıkmayacağını bildiğim için hayırlı bir şey de çıkmayacak.
Allah'ım inşallah karakter çıkar. Allah'ım inşallah karakter olabilir.
Hayır. Hayır.
Ya.
Adam gibi.
Hadi.
Hayır. Ver bunu ben. Bak şimdi ben açacağım, çıkaracağım. Pek emin değilim ama çıkarırım belki. Belki.
Al şunu sen aç. İnşallah sen. İnşallah karakter çıkar.
Oo, benim o.
44 5.
Elim çarptı ya. 2 2 3 tane daha şey lazımdı.
Al, bas.
Ama çok yakındı. Yanlışlıkla bastım.
Tekrar bas.
Oo, benim o.
Hop.
40 geliyor bir şey ama 3 yazmadı.
39 yazsaydı gelirdi.
Evet.
Hadi inşallah karakter
Çıkmadı. <laughs> Ben de düşük puan veriyor. Ay düşük para veriyor herhalde, şeyden olabilir mi?
15 kutu var.
15 kutu değil hepsi.
İnşallah çıkar artık ya. Bir tane bir şey ya. İnşallah karakter çıkar.
Yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
Sıra megalarda.
Evet, bir tane mega ben aç bırak açıyorum ona göre.
Zaten
<laughs> Bir tane var zaten.
bir tane yok.
Sen de var.
Dur bunu açayım, ben açayım sonra. Ya Ömer abi ya. Git ya.
Ben açtım mı karakter geliyor.
Ya aynen. Çok geldi. <laughs> Emir kalmadı.
Kaldı al şunu sen iç.
Abim basmasın.
O ne Eren?
Hadi inşallah karakter.
Totem. Hayır.
Ya Brawl Pass açtık ya aga.
Aga.
Aga Brawl Pass açınca bir şey vermez mi ya?
Aga be. Aga be.
Aga be. Alfa be.
Allah'ım inşallah karakter çıkar.
Elif çok güzel zaten.
Artık karakter çıksın. Ya Ömer abi niye basıyorsun?
Ya sanki basmasam gelecekti.
Ben basacağım. Neyse buzu aldık en azından.
Çocuğun düşüncesine bak, buzu fulledi. Dostum ondan geldiğinde kafam güzel, başım döner, döndü. Dostum amcalar geldi.
Hemen buzağı yatıralım. 50 tane. 150 tane.
10 oldu bile buz.
10 olmadı.
Öbürlerini niye almıyorsun?
Niye öbürlerine vereyim? Ben buzu fullemeye çalışıyorum.
Diyorum öbürlerini niye almıyorsun?
Rozetlerden bahsediyor.
Ben şimdi alacağım. Bak senin için aldım.
<laughs>
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla. <laughs>
Demek ki beni yanlışlıkla şey yaptın.
Evet. Kalmadı oradan açmaya bak.
Tamam o zaman.
Niye en başa gittin, oradan açsaydın ya. <laughs> Aklıma bak ya.
Bakalım kaça çıkacak.
Kaç?
Emir çıkaz değil ya.
400
Eren bak buzlama yazıyor. Başka kimse de o yazmıyor.
5 6.
Hala suikastçı, hızlı suikastçı falan var ama suikastçı da var. Onun için o fark etli değil ama bu tek bunda buzlama var.
Dövüşçü de var. Dövüşçü de var.
Tamam sıkıntı değil. Ama buzlama tek bunda özel.
Brawl Pass özel. Brawl Pass özel bayağı bir var ama ha özel.
Dostum bu tur bana vermeyeceğini bildiğim için ben gidiyorum.
Vereceğim.
Eren.
Vereceğim bir dakika.
Ama buzlama tek buza özel. Adı üstünde buzlama.
Yeni bir tane buzlama gelir.
Yani nasıl buzlama gelecek? Adı üstünde buz.
Emir doğru dürüst oynar Lolo. Bak yenilirse ben oynayayım he.
Lolo ben 500 yapmıştım bir tane buzu.
Ne yapayım? Bu arada ben oynayacağım yenilirsen.
Hı.
Kazanana kadar.
Kazanırsam da sen oynayacaksın.
Hayır. <laughs>
Evet.
Hadi tamam evet.
Ezikler var şimdi başlarında biliyor musun? Aga çok seviyorum ya ben bu buzlamayı. İyi ki almışım.
Keşke hepsini aynı anda vursam ama sıra sıra vuruyor.
Primo'dur o da. Gel gel.
Primo ardı ardından vuruyor.
Gel gel bile gel.
Onun dibinde zaten, niye ona basıyorsun? Dondurmak için mi sadece?
Canım istediği için. Dondurma çektiği için.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynen, dondurmak için herhalde zaten.
Efendim.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bu maçtaki artık bu haritanın adı ne? Biliyor musun?
Fırtına alçaç.
Hı? Aynen. En çok kutu Fırtınalı Çay'da vardı.
Fırtına alçaç.
Biliyor muydun onu?
Ona 9 sayacağız.
Primo kazanamaz bence.
Yani buzlama kazanacak.
İnternete bak.
Oğlum bitmedi mi?
Sen bitti mi sanıyorsun?
Evet. <laughs> Beklemişim orada, ben de ultiyi de boşuna attım.
Ben de bitti sanmıştım ha. O durunca ben de bitti zannettim. <laughs>
Ben de Emir niye hareket etmiyor? İnternet, ya telefon mu kastı, tablet mi kastı acaba dedim.
Ben tableti o kadar kötüdür.
Ne?
<laughs>
Ne?
Emir.
Evet, sıra bende.
Emir.
Ha söyle.
İnşallah yenilmem.
Çık rahatsız etmeden.
Dur az oynasın mı?
Bu sen mobizen kapattın mı?
Hayır. Arkadaşlar artık kapatıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kapatayım.
<laughs>
Video gitti.
Gitmedi oğlum.
Video gitti.
Parmağımın altında oğlum.
Nerede?
Hı? <laughs> Rezil olduk oğlum.
Allah'ım inşallah karakter çıkarılamış.